Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza geldik. Sorumuzu okuyalım. Bakır ve magnezyum metallerinden oluşan 50 gramlık bir karışım yeterince hidroklorik asit HCl içeren çözeltiye atıldığında en fazla 1,5 mol H2 gazı oluşmaktadır. Buna göre alaşımın yüzde kaçı bakır metalidir diye soruyor bize. Şimdi önce elimizdeki metallere bir bakalım. Bakır ve magnezyum. Hangisi HCl ile tepkime verir? Ona da bir bakalım. Bakır nedir? Bir yarı soy metal. Yarı soy metaller oksijensiz asitlerle tepkime vermez. Tepkime yok. Oradan bir tepkime gelmeyecek. Peki magnezyum nedir? Magnezyum bir aktif metal olduğu için asitlerle tepkimeye girer. Ne oluştururdu? Bir tuz artı H2 gazı. Oluşan tuz magnezyum klorür tuzu artı H2 gazı. Tepkimemizi denkleştirelim şu şekilde. Bakıyorum, tepkimemiz denk. Tamam, reaksiyona kim girecek o zaman? Magnezyum. Tepkimede en fazla 1,5 mol H2 gazı oluşmaktadır. Katsayılara göre bir yazacak olsak 1 mol girerse 2 mol girmeli. 1 mol oluşur, 1 mol oluşur. Peki 1,5 mol H2 gazı oluşmuş. 1,5 mol oluştuğuna göre tepkimeye giren magnezyum da nedir? 1,5 moldür. Hemen bunu grama çevirelim arkadaşlar. Çünkü gram üzerinden gidiyor. Soru da bizden gram istiyor. O zaman hemen 1 mol magnezyum kaç gram? 24 gram ise 1,5 mol magnezyum 36 gram gelir arkadaşlar. Bizim toplam karışımımız 50 gramdı değil mi? Hatta alaşımımız. Bunun 36 gramı ne arkadaşlar? Magnezyum ise geri kalan 14 gramı da ne olacaktır? Bakır elementi olacaktır. Bakırın bizden yüzdesini istediği için bu alaşımdaki yüzdesini onu da şu şekilde hemen hesaplarız. 50 gram alaşımın 14 gramı bakır ise yüzde x'tir. Bakırın yüzdesi 2 kat 2 kat yüzde ne kadardır arkadaşlar? 28'dir cevabımız. Umarım faydalı olmuştur.